Bugün hepimizin başına gelen, sinirimizden hop oturup hop kalkmamıza neden olan bir iletişim tuzağından bahsedeceğiz. Şu meşhur cümleyle başlayalım. Asıl mesele onun sana yaptığıydı. Ama bir baktın konu senin verdiğin tepkiye dönmüş. Çok tanıdık değil mi? Düşün. Biri sana çok kırıcı bir söz söyledi. Sen de incindin ve bunu dile getirdin. Ancak karşınızdaki o kırıcı sözü hiç umursamadan aman amacım bu değildi, ne kadar alıngansın, her şeyi ciddiye alıyorsun demeye başladı. İşte o anda o kırıcı söz sanki hiç söylenmemiş gibi oldu ve sen alıngan olmakla suçlanan tarafa dönüştün. Ya da bir iş yerinde hatan olmadığı halde haksız bir eleştiri aldın. Sen savunma yaparken biraz sesin yükseldi. Patronun ya da mesai arkadaşın yaptığım hatayı değil de senin bu agresif tutumunu konuşmamız lazım dedi. İşte o an asıl haksızlık unutuldu. Sen agresif tepkin gündemde bir numaralı maddesi oluverdin. Peki bir insan neden böyle bir stratejiye başvurur? Bunun arkasında yatan psikolojik mekanizmalara baktığımızda genellikle üç ana başlık görüyoruz. Bunları sadece kötü niyet olarak değil, bazen de bilinçsizce işleyen savunma sistemleri olarak da görmek lazım. Bir, savunma mekanizmaları ve bilişsel uyumsuzluk en temel sebeplerden biri budur. Karşımızdaki kişi yaptığı hatayı veya kırıcı davranışı kabul ettiği anda kendi benliği ile ilgili rahatsız edici bir hisle yüzleşmek zorunda kalacak. Ben hatalı, yetersiz, kırıcı biriyim. Bu düşünce egosu için dayanılmazdır. İşte burada bilişsel uyumsuzluk devreye giriyor. Kişi ben iyi biriyim inancı ile kırıcı bir davranış yaptım gerçeği arasında sıkışıyor. Bu sıkışmayı çözmenin en kolay yolu da bak şöyle. Davranışını meşrulaştırmak veya yok saymaktır. Senin aşırı tepkin onun için bulunmaz bir kılavuz oluyor. Zihni şöyle bir mantık yürütür onun. Benim davranışım normaldi ama senin tepkin anormal olduğu için seninle problem yaşıyoruz. Dolayısıyla asıl problem ben değil, senin tepkin. Bu suçluluk ve sorumluluk yükünden kurtulmak için kullanılan klasik bir savunma mekanizmasıdır. İkincisi ise güç ve kontrol dinamiğini tersine çevirmedir. İlişkiler bir güç dinamiği bak. Sen bunu yaptın, bu canımı yaktı dediğinde konuyu ve gündemi sen belirlersin. Sen eleştiren, durumu masaya yatıran taraf olursun. Bu karşı tarafı güçsüz hissettirebilir. Tepkinize odaklanmak onlar için bir karşı atağa dönüşür. Aniden sen kendini savunmaya geçmiş bulursun. Ben mi agresifim, ben mi abartıyorum diye düşünmeye başlarsın. İşte o an güç dinamikleri tersine döner. Artık kendini savunmak zorunda olan sensindir. Bu bir nevi konuyu saptırarak kontrolü ele geçirme hamlesidir. Tartışmanın seyrini değiştirir ve onları yeniden haklı konuma taşır. üç. Duygusal manipülasyon ve Gestalting'in ince hali. Bak, Bu sinsi ve zarar verici boyutudur. Bu taktiği sürekli kullanan bir kişi seni farkında olmadan gaslighting içerisinde tutuyor olabilir. Gaslighting bir kişinin kendi duygu ve algı hafızasından şüphe etmesine neden olacak şekilde sistematik bir manipülasyon yapmaktır. Sürekli olarak abartıyorsun, çok hassassın, yanlış anlıyorsun, öyle demek istememiştim, sen öyle anladın. Mesajlarına maruz kaldığınızda zamanla içinizdeki sese güveniniz kırılır. Acaba gerçekten ben mi problem çıkarıyorum? Acaba ben mi yanlış anlıyorum diye düşünmeye başlarsın. Bu senin duygusal gerçekliğini aşındıran, seni daha itaatkar ve kontrol edilebilir hale getiren bir süreçtir. Tepkini tartışma konusu yapmak bu sürecin en sık kullanılan giriş kapılarından biridir. Bazen bu durum daha karanlık bir manipülasyon biçimi olan reaktif istismara işaret eder. Karşı taraf seni bilinçli veya bilinçsizce sabır taşını çatlatacak şekilde provoke eder. Sonunda dayanamayıp patlarsın. Bağırırsın, ağlarsın ya da orantısız bir tepki verirsin. İşte tam o anda sakin bir şekilde gördün mü? Sen ne kadar dengesizsin. Ben sadece falanca demiştim, yapmıştım. Sen deli gibi bağırıyorsun der. Burada amaç seni asıl istismarcı konumuna iterek kendisini mağdur olarak gösterir. Tepkin onun için bir kalkan, bir ispat aracı haline gelir. Benim başıma geldi. Çok değer verdiğim biri, son diyalogumuz bak şöyle. Daha doğrusu diyalog sonucunda benim verdiğim tepki üzerine onun kendiyle olan diyaloğu, hatta monoloğu şöyleydi. Seninle benim ilkelerim birbirine uymuyor Görkem. Bu sondu. Empati yoksunluğu hissettiğim hiçbir diyaloğu devam ettirmedim. <laughs> Eminim hala beni ilkesizlikle suçluyordur. Konu şöyle bir şeydi bak. Yalan söylediğini düşünmem üzerine başladı. Kendi baktığım yerden büyük hayal kırıklığımı anlatmaya çalışıyordum. Doğal olarak kızgındım ve sonuç şöyle oldu. Karşımdakini uydurma suç üreten, özel bir anı mahveden ilgisiz biri olarak suçlandım, değil mi? E bir dakika. Peki yalan o ne oldu? Bu kadar hassas bir durum. Tepkimden önce yalanı konuşsaydık, çünkü yalan ayan beyan ispatlı ortadaydı. Hayır, o konuşulmadı bak bile. Tek akılda kalan benim buna gösterdiğim tepkiydi. Peki gerçekten yalan var mıydı? Vardı vardı. Ah, olmaz mı? Peki ne yapacağız? Öncelikle yapmamız gereken ilk şey bu oyunun farkına varmak. O aha yine yapıyor dediğin an dur ve derin bir nefes al. Panik yapma. Sakin bir şekilde şunu söyle. Benim tepkimin uygun olup olmadığını ayrıca konuşabiliriz ama önce senin şu yaptığın davranışı konuşmamız gerekiyor. Lütfen oraya odaklanalım. Bu cümle sihirdir çünkü konuyu tekrar asıl meseleye çeker. Eğer karşınızdaki kişi hala ısrarla sizin tepkinize takılıyorsa bu onun samimiyetsiz olduğunun ve sorumluluk almaktan kaçtığının çok net bir göstergesidir. Bu noktada sınır koymanın zamanı gelmiş demektir. Eğer benim hislerimi ve senin yaptığını değil de sadece benim tepkimi konuşacaksak Bu konuşmanın bir anlamı yok diyebilirsiniz. Tabii ki bu bizim kendi tepkilerimizin her zaman mükemmel olduğu anlamına gelmiyor. Belki gerçekten de orantısız tepki vermiş olabiliriz. Öz eleştiri önemlidir. Öz eleştiri ancak asıl mesele halledildikten sonra, karşı taraf kendi hatasını kabul ettikten sonra yapılmalıdır. İki mesele birbirine karıştırılmamalı bak. Önce yaptığı, sonra gerekirse benim verdiğim tepkiyi konuşabiliriz. Bizde mesela bu olmadı. Konu sadece benim tepkimde toplandı. E sonunda ben geceleri rahat uyuyorum. O ise hala kendi haklılığını kendi kendine sayıklıyordur eminim. Özetle bir tartışmada konu senin haklı olarak verdiğin tepkiye kaydırılıyorsa bil ki bu bir kaçış stratejisidir. Sen bu stratejiyi fark eden taraf ol. Sakinliğini koru. Konuyu asıl meseleye sabitle ve eğer yapmıyorsa o kişilerin sizin duygularınızı ciddiye alıp almadığını bir daha düşünmenizi tavsiye ederim. Unutma, senin duyguların ve hislerin geçerli. Birisi sana fazla tepki veriyorsun dediğinde aslında sıklıkla verdiğim tepkiyi kontrol edemiyorum, o yüzden seni suçluyorum <laughs> demek istiyordur. Sen kendi duygusal gerçekliğine sahip çık. Bu videoyu da beğendiysen yorumlarda kendi yaşadığın benzer deneyimleri paylaşmayı da unutma lütfen. Kahve ne durumda? Bittiyse hadi yenile. Devam ediyoruz.